Evet, bir tane kablo makarası vardı ahşap. Bunu masa olarak kullanmaya başlamıştık geçen hafta. Şimdi zımparayla üzerine zımpara yapıp güzel bir vernik tarzı bir şey atacağız. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Evet, şimdi ilk başta orijinal ahşap rengiyle kullanmayı düşünüyordum. Ama ee, daha sonra fikir değiştirip kahverengiye böyle boyamaya karar verdim. Ve en son şöyle bir masamız oldu. Şu araları doğal göründüğü için oraları hiç boyamadım ama belki oraları da boyayabilirim. Bu arada benim boyayla falan pek e, ilgim yok normalde. Böyle küçükken hep babam yapardı böyle işleri. Ama e, yine de fena olmadı gibi sanki.